Merhaba, iyi günler. bir Nisan iki bin yirmi üç harika bir gün. Güzel bir gün. Şöyle etraf muazzam güzellikler. İlkbaharın birinci günü. Artık ülkemiz ve Kuzey Küre kıştan uzaklaşıyor, ilkbahara kavuşuyor. Mayıs'ın sonunda deniz sezonu açılıyor. Eskiden karpuz kabuğunla beraber Haziran gibi açılıyordu. Şimdi güneyde on iki ay denize giriliyor ama bizim İzmir'de de Mayıs'ın son haftaları aileler denize girmeye başlıyor. Şimdi elimde güzel bir e, gazete yazısı var. on üç Haziran bin dokuz yüz seksen beş. Şöyle. beş Turizm Bakanı bir arada. Yabancı konuklar davetinde bir araya gelen dört eski Turizm Bakanı, Bakan Taşçıoğlu'na yapılanlarla övünüyoruz dediler. Şimdi bu e, beyaz ceketli harika insan Alev Coşkun, Sayın Alev Coşkun, bin dokuz yüz yetmişten günümüze kadar siyaset yaptık. Çok şeyi Alev Coşkun'dan öğrendim. Çok değerli bir milletvekilimiz, bakanımız, akademisyen ve e, ender devlet adamlarından bir tanesidir. Ben onu çok seviyorum. Çok değer veriyorum. Benim harcımda, mayamda onun emeği vardır. Hiçbir zaman unutmam. Ahmet Taner Kışlalı'yı unutmam. Mahmut Türkmenoğlu'nu unutmam. Sayın Yüksel Çakmur yaşıyor. Onu da aynı şekilde. Bunlar insan hayatında e, şanslı insanlara denk gelecek kadar birer büyük mücevherdir. Harika insanlardır. Sağ olanlarınızı, olanlarını tanışmanızı isterim. Konuşmanızı isterim. Şimdi e, yazıyı okuyacağım. Fotoğrafın altında da ufak bir yorum yapacağım. Bu yazıyı ve fotoğrafı hazırlayan Fuat Kozluklu.
Türkiye'nin tanıtımı amacıyla ülkemize davet edilen on bir ülkeden altmış ünlü seyahat ajantasının yetkililerine önceki gece verilen yemekte geçmiş dönemlerde Turizm Bakanlığı yapmış dört eski politikacısı ile Kültür ve Turizm Bakanı Taşçıoğlu bir araya geldi. Birbirlerinden ayrılmayan dört eski bir yeni bakan ülkemiz turizmindeki son durumu değerlendirdiler. Davetlilerin beşi bir yerde ya da beşi birlik dedikleri bakanlar Kültür ve Turizm Bakanı Taşçıoğlu'na, Sayın Bakan, adım başı bir Arap turist görünce ülkemiz turizmindeki gelişmelerin nedenli olumlu olduğunu düşünüyoruz dediler. Mükerrem Taşçıoğlu da sizlerin geçmişteki hizmetleri unutulmaz. Biz Türkiye'de öldü denilen turizmin yaşadığını ispatladık dedi. Şimdi yukarıdan yorumlamaya başlarsam on bir ülkeden altmış ünlü seyahat acentası diyor. Yani o on bir ülke o kadar değerli turist gönderiyordu ki onların bazı rakamlarını e, uzun yıllar ezberlemiştim. yüz altmış e, bin civarında turist dokuz milyar dolar gelir bırakıyor Türkiye ekonomisine. Şimdi e, elli milyon civarında turist geliyor, otuz milyar dolar bırakıyor. Yani bir e, turist kendi ağırlığının on katı on beş katı para harcarken şimdi günümüzdeki bir turist bizim gibi ekmek arası turizminle idare ediyor. Yani bu e, turizmde gizli bir formül vardır. Bunu içindekiler bilir. Ben de turizmci olarak bunu söyleyebilirim. Ömrümün en değerli yılları turizmde geçti. E, fakir turistin geldiği yere zengin turist gelmez. Bu bir formüldür dünyada. İspat edilemeyen, e, gözle görünmeyen, fazla da bilinmeyen bir konudur. Dikkat edin lütfen. Böyle everything including, her şey dahil turizmine gelinen yerde bir süper zengini bulamazsın. Yatlarınla gelirler, mazotu ucuz alırlar ve e, senin, yani benim, bizim tarihi eserlerimizi, bir Bergama'yı, bir Meryem Ana'yı, bir Efes'i, bir Kapadokya'yı, e, bir e, Trabzon kiliselerini, bir Adıyaman'ı, Mardin'in taş evlerini, Hatay'ı, Bölgeyi, Biz Antakya'ya, Hatay'a sahip çıkarız. Yeniden kuracağız. Orası e, bilinmesinde büyük fayda var. Yani e, tarihi eserleri gezmeden mazot alarak yatınla yola gider. Bu e, duruma biz ajantalarla getirildik çok zaman. Ajantalar e, ve e, otelciler arasındaki ilişkiler üzerine bir konuşma yapabilirim. Aslında turizmle ilgili bir kitap yazacağım. Arkadaşım yazacağım dedi, bir acentacı. Bu sefer o yazmayınca ben de bir beş altı yıl, on yıl kaybım oldu. Şimdi onu toparlayacağım. Turizm anıları benim. Evet. Şimdi bu ajantalarla ilgili kanunda da düzenleme yapılması lazım. Bu kanun çıktı. Çıktı halinden üstüne yıllar geçti. Bunun e, güncellenmesi lazım. Ajantalar kanunun güncellenmesi gerekir. Şimdi gelelim aşağıdaki sözcüğe. Adım başı bir Arap turist görüyoruz diyor. O zamanki Arap turistleri de e, para bırakan Arap turistleriydi. E, otel sahipleri, restoran sahipleri, acentacılar, e, ulaşımla ilgili e, şirketler, havaalanı transferleri, her şey bir para kazanıyordu. Onlar da ne bırakırlardı? Bahşiş. Bahşiş bazen ben e, benim de başıma gelmiştir. Gittiğin yevmiyenin üç katı, dört katı bahşiş aldığımız olurdu. Şu kadar yabancı paraya, çünkü turizme başladığımda dünya paraları daha e, sınırsızdı. Böyle birleşmiş değildi şey. Avrupa topluluğu. Yani florin, peso, liret, mark vardı yani. Onu, onu anlatmak, frank vardı, onu anlatmak istedim. Şimdi bak onu diyor. Bir de şu üçüncü nokta. Şöyle diyor Sayın Bakan. Türkiye'de öldü denilen turizmin yaşadığını ispatladık. Turizm Türkiye'de, bu yanlış bir demeç, katılmıyorum. Hiçbir zaman ölmedi. Turizm hiçbir şekilde ölmez. Basit bir hareket ile sadece seksen yüz milyonluk Türkiye'de iç turizmi desteklesek dış turizmden daha çok para kazanırız. Böyle e, sözcüklere katılmadığımı belirtmek isterim. İçeriği biraz zenginleştirelim. Emekli maaşlarını arttıralım. Öğretmen maaşlarını, polis, asker maaşlarını, memur maaşlarını, işçileri, emeklileri, öğrencileri, işsizlerin maaşlarını arttıralım. İşsizlik sigortasından para alan e, işsizlerimiz var. Onlar kimin evladı, kimin kardeşi? Bizim. Başka bir ülkenin vatandaşı gibi konuşmuyorum ben.
Şimdi bu beşi bir yerdenin altını okuyorum. Burası da çok ilginç. Beşi bir arada. Fotoğrafta soldan sağa. Alev Coşkun, kapatılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Turizm Bakanı. Barlas Küntay, kapatılan Adalet Parti'nin Turizm Bakanı. Mükerrem Taşçıoğlu, ANAP'ın Kültür ve Turizm Bakanı. Altan Öymen, kapatılan Cumhuriyet Halk Parti'nin Turizm Bakanı. Lütfi Tokoğlu, kapatılan Adalet Partisi'nin Turizm Bakanı. Yani demek ki iki büyük hatamız oldu. Ee, on iki Eylül faşizminde işte bu partiler kapatıldı. Ondan sonra ülke demokrasisi büyük darbe aldı. Ee, siyasi insanlar dünyada devlet adamları nadir yetişen bir mücevherlerdir. Hiçbir şekilde e, okulu yoktur. Her şeyi yetiştirebilirsin. Bir mimar, bir mühendis, bir doktor, harika bir avukat, harika bir gazeteci, televizyoncu, bir iktisatçı, her şeyi yetiştirebilirsin. Ama derinliği olan, gelecek yüzyılı kavrayan devlet ve siyaset adamı Türkiye'de de artık e, iki el değildir. Bir el kadardır yani. Belki üç dört tane zannediyorum şu an bizde devlet adamı var. Öbür taraftaki sınırsız bir politikacıya, politika adamına e, sahibiz. Sınırsız bir siyasetçiye sahibiz yani. Türkiye bu konuda dünyanın en zengin devletlerinden bir tanesidir. Yani politikacı ve siyasetçi başka ülkelere satsak Türkiye'nin ekonomisi düzelir. Ama devlet adamı sayısı maalesef bugünlerde görüyorum. üç dört tane, hepsi bu. Saygılar sunuyorum. Morali bozmak yok. En güzel günlerdeyiz. Güzel günlerde bizi bekliyor. Umudumuz çok yüksek. Beklentilerimiz çok yüksek. Hayat bize sürprizleriyle beraber geliyor. Güzellikleriyle beraber geliyoruz. Moralimizi bozmayacağız. Geleceğimize sahip çıkacağız. Özellikle çocuklara, gençlere sahip çıkmak bizim üstümüzde en şerefli görevlerden bir tanesidir. Saygılarımla.